Kaan, burada ne yapıyorsun anneciğim?
Dedenin arabasını polis yapacağım anne.
Dedenin arabasını nasıl polis arabası yapacaksın oğlum?
İşe ve gör anne.
O elindeki ne senin? Polis şeridi mi? <gasps> Polis arabası mı yapacaksın? Beraber yapalım mı Kaan?
Evet.
Hadi. Arkadaşlar biz Kaan'ın dedesinin arabasını polis arabası yapacağız. Şşt, ama kimse duymasın. Kaan, bir eksiklik var. İkimiz de polis değiliz anneciğim. Hadi polis olma vakti. Bir, iki, işte polis olduk. Şşt, kimse duymasın. Kaan, önce ne yapalım biliyor musun? Silahlarımızı yerleştirelim. <gasps> Kaan, polis malzemelerimiz nerede?
Anne anne ben gideyim de polis malzemelerimizi getirelim.
Evet, hadi anneciğim koş silahlarımızı. Bakayım. Neler aldın? Silahlarımızın hepsini aldın mı? Tamam, silahımızı almışsın. Kaan, dubalarımızı da ben getirdim. Dubalarımızı da koyalım, tamam mı?
Öne.
Öne yerleştirelim, tamam. Sen o silahını yerleştir öne. Tamam. Kaan, bu küçük silahımızı da buradaki gizli bölmeye yerleştirelim, tamam mı? Aa, buraya koyalım. Hoppa, çak. Hop. Aa, telsizimiz. Telsizimizi de, telsizimizi de öne yerleştirelim. Oo Kaan, dürbünümüzü ne yapacağız? Dürbünümüzü boynuma takayım bence. Ne dersin? İyi fikir değil mi? Kaan'cığım baş... Aa, arabaya şerit çekelim. Deden çok şaşırsın.
Anne dedem korksun korksun.
Bence de anneciğim, en son şerit çekelim, deden korksun. Dubaları arkaya koy anneciğim. Ah, dur. Hop, hadi. Getir dubalarımızı, koş. Evet.
Ah, bir tanesi sen.
Polisler dubasız olmaz. Ben dubamı koydum, sen de dubanı koy. Sana yardım edeyim. Tamam. Baksana nasıl çivileri var dubaların. Heh, dubalarımızı da koyduk. Burayı. Aa, kapanmıyor. Çak, kapattık. Şimdi sırada ne var Kaan? Şerit çekeceğiz. <laughs> Hadi koş. Kaan, sen buradan tut anneciğim. Sen buradan tut. Tuttun mu? Şimdi dedenin arabasını bağlayacağız. Deden arabaya giremeyecek. Şşt. Kaan, bandımızı açtım. Hadi bunu yapıştıralım. <laughs> Bunu da bantlayalım. Şöyle.
Bir çıktı.
Tamam, yapıştır. Hop! Deden arabaya giremeyecek. Hadi koş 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 koş. Bununla ne yapıyorduk biz? Maskeli kötü adamları hop bağlıyorduk. Değil mi? Halatsız olmaz. Halatımızı da koyalım. Hop, burayı kapat. Arkadaşlar, şşt, Kaan'ın dedesinin arabasını polis arabası yaptık. Biz de polis olduk. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer bütün videolarımıza göz atın, beğenin. Hoşçakalın.